İndirim takipçileri, robot ses değil gerçek sunuma hoş geldiniz. A yüz bir Velsoft televizyon battaniyeleri yüz ona yüz yetmiş santimetre, farklı renkleriyle yetmiş lira. Katlanabilir bambu meyvelikler katlandığı takdirde kesme tahtası olarak kullanılabilir. Fiyatları elli lira. Üçlü granit sahan tava takımları cam kapaklarıyla on sekiz, yirmi ve yirmi iki santimetrelerde üçlü set. Set fiyatları üç yüz elli lira. Katlanabilir tek kişilik yataklar doksan santimetre yüz doksan santimetre, fiyatları sekiz yüz elli lira. Paşabahçe'den ikili borcam kare fırın tepsileri setleri ikili set yüz lira. Desenli duş perdeleri çeşitleri bir metreye iki metre, farklı desenleriyle yetmiş lira. Luxell'den mini fırınlar kırk litre kapasitelerinde bin altı yüz elli watt güçlerinde sekiz yüz elli lira. Granit dilimli kek kalıpları yirmi altı santimetre farklı renkleriyle yüz lira. Bambu makarna yapma makineleri fiyatları elli lira. Ahşap küçük çerezlikler on üç buçuk lira. Yedili ahşap mutfak gereçleri ve çelik çırpıcı setleri, silikon uçlu çelik çırpıcıyla yedili mutfak gereçleri setleri, set fiyatları seksen lira. Müşteri sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor ve dikkate alınıyor. Hiç endişeniz olmasın. Paslanmaz çelik çaydanlık takımları iki litre kendinden süzgeçli modeller yüz seksen beş lira. İkili hasır örme plastik çamaşır sepetleri ve çamaşır seleleri setleri, set fiyatları yüz otuz lira. Tekli kanepeler, tekli koltuklar farklı renk seçenekleriyle üç yüz elli lira. O M S'den çelik düdüklü tencereler yedi litre kapasitelerinde üç yüz seksen lira. İki çekmeceli ahşap komodinler, eskitme komodinler üç yüz lira. Fantom'dan toz torbası olmayan elektrikli süpürgeler sekiz yüz elli watt güçlerinde, fiyatları bin lira. Paslanmaz çelik çaydanlık takımları iki buçuk litre kapasitelerinde üç yüz elli lira. Yuvarlak döküm tavalar otuz santimetre ölçüleriyle yüz seksen lira. Arzum'dan bin sekiz yüz watt güçlerinde tost makineleri yedi yüz lira. Giyinme odası için özel bir ürün, dokuz bölmeli dokuz katlı katlanır bez kumaş ayakkabılık dolapları, bez dolaplar, ayakkabılıklar yüz elli lira. Hira'dan toplam otuz altı parça altı kişilik çatal kaşık bıçak takımları, fiyatları sekiz yüz seksen lira. Taç'tan dörtlü granit tencere tava takımları yirmi, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi altı santimetrelerde dörtlü granit tencere tavalar, set fiyatları beş yüz lira. Sinbo'dan multi blender setleri bin watt güçlerinde yedi yüz lira. Ahşap kirli çamaşır sepetleri, kumaşlı kirli çamaşır sepetleri yüz altmış lira. Pedallı mop temizlik setleri yüz otuz beş lira.
Beğenmelerimiz biraz azalmış, hatırlatınca faydası oldu. Beğen butonuna benim için tıklayabilirseniz çok teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Çok sağ olun değerli izleyicilerimiz. Farklı renkleriyle örgü ipleri, fiyatları yirmi üç lira. Çift kişilik Wellsoft yorgan ve ikili yastık kılıfları setleri, set fiyatları iki yüz otuz lira. Bir hatırlatma yapalım. Lütfen gelmesini istediğiniz ve beğendiğiniz ürünleri yorumlara yazarken semtimizle birlikte yazalım. Gelmesini istediğimiz, beğendiğimiz ürünleri semtimizle birlikte yazalım. Sürgülü kapaklı, ekmeklik dolaplı mutfak kiler dolapları yetmiş santimetre genişliklerinde, yüz on santimetre yüksekliklerinde. Mutfak kiler dolabının derinliği ise otuz santimetre, beş yüz elli lira. Granit bazlama gözleme tavaları otuz altı santimetre, sapları çıkartılabiliyor. Çıkartıldığı takdirde fırın tepsisi olarak da kullanı-, kullanılabiliyor. Fiyatları yüz lira. Silikon borcam streç kapaklar, borcam koruma kapakları, fiyatları otuz beş lira. İndirimli ürünleri kaçırmıyoruz. Kanalımıza abone değilsek abone ol butonuna mutlaka tıklıyoruz. İkili çelik tencere setleri, yirmi dört santimetre çelik basık tencereleri, yirmi santimetre çelik derin tencereleriyle ikili set. Fiyatları iki yüz lira. Süslemeli oval duvar aynaları elli santimetre yetmiş beş santimetre ölçüleriyle yüz elli lira. Paslanmaz çelik süzgeçler otuz beş santimetre genişliklerinde, süzgecin derinliği ise on iki santimetre, fiyatları yüz lira. Fantom'dan elektrikli süpürgeler bin yüz lira. Katlanabilir mutfak masaları mermer desenleriyle, granit desenleriyle altmış santimetreye altmış santimetre mutfak masaları yüz elli lira. Ahşap saplı gözleme tavaları otuz santimetre ölçüleriyle seksen lira. Homent'ten kahve makineleri beş fincan kapasiteli modeller, fiyatları beş yüz lira. Fakir'den dikey elektrikli süpürgeler sekiz yüz watt güçlerinde, fiyatları sekiz yüz seksen lira. Beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Çok sağ olunuz değerli izleyicilerimiz. Elektrikli gözleme katmer pişirme saçları elli santimetre genişliğinde bir model, bin yedi yüz elli watt güçlerinde, fiyatları üç yüz elli lira. C V S'den elektrikli cam çay makineleri bin sekiz yüz watt güçlerinde üç yüz otuz lira. Üçlü set çelik saklama kapları setleri silikon kapaklarıyla, sızdırmaz silikon kapaklarıyla on dört, on altı ve on sekiz santimetrelerde üçlü set yetmiş lira. Üçlü set granit tencere takımları on altı, on sekiz ve yirmi santimetrelerde cam kapaklarıyla set fiyatları üç yüz lira. Yine üçlü set bir model ürünler granit tava takımları bronz renklerinde, rose gold renklerinde üçlü takım fiyatları iki yüz seksen lira.
Yine küçük bir hatırlatmamız olacak. Lütfen gelmesini istediğimiz ve beğendiğimiz ürünleri yorumlara semtimizle birlikte yazalım. Müşteri sadakat programı dolayısıyla bütün yorumlar tek tek okunuyor. Hiç endişeniz olmasın. Bilginiz dahilinde olsun değerli izleyicilerimiz. Lütfen dikkat edelim. üç katlı ahşap ayakkabılık rafları altmış yedi santimetre genişliklerinde, elli santimetre yüksekliklerinde, yirmi altı santimetre ayakkabılık rafının derinliği mevcut. üç katlı ahşap ayakkabılıklar fiyatları yüz otuz lira. dört artı iki çekmeceli, dört tane küçük, iki tane büyük sepetli çekmeceli saklama dolapları, düzenleyici dolaplar iki yüz seksen lira. Oldukça kullanışlı bir model, iki kapaklı sekiz bölmeli çok amaçlı dolaplar elli santimetre genişliklerinde, yüz yetmiş beş santimetre yüksekliklerinde. Çok amaçlı dolabın derinliği ise otuz santimetre. İster mutfakta ister çok amaçlı olarak kullanılabilir. Balkonda da kullanılabilir. Çok amaçlı dolaplar sekiz yüz seksen lira. İki kapaklı ve tek çekmeceli portmantolar, alt kısmında üç bölmeli ayakkabılık dolabı da mevcut. yetmiş beş santimetre genişliklerinde, yüz doksan santimetre yüksekliklerinde bin iki yüz seksen lira. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonumuza tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. Elleriniz dert görmesin. Ahşap tuvalet kağıtlıkları standları fiyatları elli lira. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Müşteri sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor. Hiç endişeniz olmasın. Gelmesini istediğimiz, beğendiğimiz ürünleri yorumlara lütfen semtimizle birlikte yazalım. Gelmesini istediğimiz ürünleri semtimizle birlikte yazalım. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın indirim takipçileri.